Hepinize Hepinize selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yepyeni bir P U B G Mobile videosuna. Bu videomuzda arkadaşlar karşımda da gördüğünüz gibi üç tane kızla versus atacağım. Biri Zeyno, biri Yudum, biri de Merve. Merve Aga. Neyse hemen başlayalım. M yirmi dört V S atacağız. Ah. Tamam geldi, yükledi. Haritayı martıyı her şeyi. Tamam, okey. Arkadaşlar videoya geçmeden önce özellikle söyleyeyim. Bu abone olmayan kullanıcı sayımız gerçekten böyle fazlasıyla az ya. Böyle abone olanlara bakın, bir de olmayanlara bakın. Zaten şu an ekranda da gösteriyorumdur. Yani arkadaşlar bir abone olmak ücretsizken niye hala abone olmuyorsunuz ki?
Team match, let's go.
Gerçekten üzüyorsunuz beni. Gerçekten bu kalp çok kurulu arkadaşlar. Geçen yüzde yetmişti. Şimdi yüzde seksen olmuş abone olmayan kullanıcılar.
First point for the red team.
Ya yok abi, bu olmayacak gibi ya. Oyunum da kasıyor. Lan bu. La <laughs> Meryem. Ha? Sen nereden çıktın? Sen nereden çıktın? Lan?
Gerizekalı karşıya geçmeme izin vermedin ki.
Ya sen geldiğini bile görmedim ki senin.
Bu kim lan?
Dur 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 Zeyno dur. <laughs> Dur vurma, dur dur. Bekle. Zeyno.
Evet.
Meryem gelmiş.
Efendim.
Ben de görmemişim geldiğini, direkt başlattım.
Gerizekalı direkt başlattın ya. Geri
Nerede Merve? Ya Merve senin bu arkadaşın da neyse bir şey demeyeceğim şimdi, kızar bana. O zaman çıkın, ben yine davet atayım size.
Tatlı benle karşıya geçemedin.
Eğer gel, yani niye söylemiyorsun ki geleceksin? Hadi tamam tamam çıkın çıkın şey yapalım. Dur bir tane vurayım şöyle. Oh.
Target down! Kill!
Lan beni niye öldürdün?
Tamam dört kız. Arkadaşlar tamamdır. İzleyin şimdi nasıl win alıyorum. Hallettik. Karşı dört yaptık arkadaşlar. Ben tek kişiyim. Karşı dört kişi. yirmi dört versus açacağız ama ben her türlü zaten kazanacağım. Beni biliyorsunuz. Hayatta affetmem. Ben A V M alırım, onlar alamaz. <laughs> Abi ben şu an kolsuzum.
The blue team has scored for the first time!
İlk oyunum aşırı kasıyor. Tamam yudum. Can gel lan diye.
Reloading!
Ne yapıyorlar lan bunlar? Kendilerini patlatıyorlar.
Cover me!
Bak ben de bunu istemiyorum işte.
Target down! Kill!
Yat aşağı Meryem aga.
Reloading!
Vuramadım vuramadım.
Killing spree for the blue team!
Yat aşağı Merve. Yat aşağı yudum. Yat aşağı Zeyno. Tak tak önüme gelen önüme gelene. Lan.
Clear!
Hayır, ilk oyunum daha ilk oyunum ısınamadım.
Kill! Reloading!
Allah'ın Zeyno ya. Tüh Allah. <clears throat> Tokatlıyorum ama bu arada onu fark ettim şu an. dokuz bir, ne ara dokuz bir oldu bilmiyorum.
<laughs> Ben bot Meryem. Bot Merve pardon. Meryem nereden çıktı? Ha, ölün artık ya.
Dead!
Hadi be.
Bekleyin, mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti. Sakin sakin. Hadi be diyor ya sen. Sen de öl.
Target down!
Sıradaki. Sen de öl. Ölmedi. Kardeşim niye tek yemiyorsunuz ya? Hayırdır? Gel lan buraya, kaçma. Ha gel buraya. <laughs> Kaçıyor.
Kill! Cover me!
Ya Zeyno yine mi sen? Nereden çıktın ya?
Yumurtalı.
Yumurta sana. <laughs> Oğlum ne yapıyor bu ya? Kim bu?
Expired!
Bir dön lobiye git ya.
Killing spree for the blue team!
Ya abi nasıl ölmüyorsun ya?
Expired!
Nasıl takır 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 vuruyorum. Na Arap buldum. Gel lan buraya. <laughs>
Dead! Expired!
Gel buraya. Hadi be lan yedim ya.
Helal.
Helal, daha, daha baksanıza kaç tane vurmuşlar ya. Hadi be. Aa tavana değdi. Lan. Hadi be.
Helal.
Base'ime falan giriyorlar. Oğlum. Lan oğlum bu ne? Hepsi hepsi önümde etrafımı sarmış.
Helal.
O zaman bu vuruş arkadaşlar size gelsin. Ay vursaydım. Hayır hayır hayır.
Enemy down!
Hep de Meryem Aga'yı vuruyorum ya. Yazık günahtır kızı. Ulan Zeyno ya ayıp eden ha. Hain Zeyno ya.
Yatak.
Ay, yat aşağı ya. Yat aşağı diyor bana ya. Bana yat aşağı diyor bana. Oha, havada vurdu. Bir tek Zeyno oynuyor ya. Gerisi var ya. Baksanız abi. Ya Zeyno yeter la. Sal beni. Ya subhanallah. Ya subhanallah. Yat aşağı.
Nice shot!
Uy.
Yat aşağı Zeyno.
The blue team is in the lead.
Vallahi yattım aşağı.
Ha bu da kim bu? <laughs> Bu kim bu ya? <laughs> Kimdi o? Merve'ydi değil mi? Merve. Zeyno yat aşağı.
Yattım aşağı.
Zeyno dur Zeyno lütfen. <laughs>
Nice shot!
Nasıl ya?
Şuradan da bir.
Kill!
Of, ilk günün aldı Merve, hayırlı olsun. Vatana millet hayırlı olsun. Nerede o Merve? Merve'yi getirin bana. Merve'yi getirin bana.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ya kardeşim siz ne diyorsunuz ya? Gelin bakayım buraya gelin. Bak tak tak şimdi nasıl vuruyorum hepsine. Allah, dört kızın arasına düştüm. Kaç kaç kaç. Ya kardeşim siz ne diyorsunuz ya? Gelin bakayım buraya gelin. Bak tak tak şimdi nasıl vuruyorum hepsine. Lan oğlum bu ne ya? <laughs> Hepsi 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 de nasıl yam yam gibi nasıl saldırıyorlar bana ya. Ah ah.
Dead!
Hayır ya.
Target down!
Uf, tam kafadan.
The blue team is unstoppable!
Bu da gitti.
The blue team is unstoppable!
Bu da gitti. Üf be, oynuyoruz ya arkadaşlar. Kızlara karşı da böyle oynayamayan erkeğim demesin.
Killing spree for the blue team!
Hadi be.
Fire! The blue team is unstoppable! The blue team is unstoppable!
Ne oluyor burada şu anda, ben tam olarak anlamadım olayı. Tavayla gideyim dedim ya. Ne yapayım? Baksanıza otuz on üç ya. otuz bir yapıp bırakmam yok mu? Var gibi.
Dead!
Tamam, otuz bir yapıp bıraktım. Bıraktım mı? Bıraktım. Aha Zeyno iki tane vurdum lan sana. Ben otuz birde bırakırım arkadaşlar bu sayıyı. Yürü lan Zeyno.
Expired!
Hayır ya.
<laughs> Merve.
Nice shot!
Aa yudum vurdu beni.
Yat aşağı.
Arap yudum. <laughs> Yat aşağı diye bir de ya. Bak bak. Zeynep seni tavayla öldürmek ne kadar güzel ya. Teşkilatlar Allah çözsün. Vur vur. Ya iki tane vurdum ya. Dur biraz da Merve'yi falan tavalayalım.
Vuramadım ki.
Zeynep'i tavalamak zor abi. Zeynep kızların boss'u falan anasını. Nerede o? Nerede o Merve? Gel lan buraya. Meryem nerede? Biz de, biz de Merve'yi tavalarız ya. Yani bir git ya işine. Nerede Meryem? Sorun o Meryem bana. Meryem nerede? Meryem. Meryem gel buraya. <laughs> Gel. <laughs> Saçmana bak.
Dead!
Tamam Zeyno gittiyse diğerleri kolay. Buradan geliyor. Evet. Evet. <laughs> Kaçıyor. Kaçma gel buraya. Kaçma. Kaçma kaç. Yürü lan Meryem aga.
The blue team is about to win!
Merve'yi de. Sıra Merve'de, sıra Merve'de. Sıra Merve'de bu arada.
Enemy down!
Ya hayır ya.
Ah lan ne yapıyor hainlik.
Target down!
Dur dur hepinizi tava. <laughs> Oha hepsine tava atıyorum ya.
Killing spree for the blue team!
Biraz da fırlatalım ya. Aha yeseydi. <laughs> Sen sen Mer Meryem kaçıyor. Allah'ım ya. Tamam ya yeter arkadaşlar, çok avans sardık. Ama tam kafasına attım ya. Öldüm. Şunlara bak ya, nasıl yamyam gibi geliyorlar. <laughs> Allah'ım arkamdan dolaşıyorlar. Bekle. <laughs> Niye geldin niye gittin ya. Hadi be. Arkadaşlar durun, sal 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 sal, şu tavayı alayım, tavayı alayım. Tavayı aldırtmadınız ki ya, ayıp lan.
Nice shot!
Lan o tavayla vuracağım birinizi lan, bekleyin. Zeyno'yu vurursam iş biter ama Zeyno da çok zor ya. Lan Zeyno. Şu tavayı almaya gidebilir miyim? Çok teşekkür ediyorum. Vur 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 vur, rastgele vur.
Blue team victory.
Yat lan aşağı, yat lan aşağı Meryem. Yürü lan. Yürü lan lobiye. Yürü lan lobiye. Ah, kırk. Vay be. kırk ha. Bunlara baksana abi, Meryem bir kilo. Meryem'e var ya, bu Meryem'le ben ne dalga geçeceğim be. Yudum, Zeyno, elinize sağlık, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Okey. Efendim. Senin de eline sağlık. Her zaman ne demek.
Haydi öptüm, ben kaçıyorum.
Senin de eline sağlık.
Senin de eline sağlık.
Bay bay.
Ne verdin
Elinize, elinize sağlık demeyi unutmuştum da elinize sağlık. Gerçi Meryem'in eline sağlık olsa ne yazar, bir kili var.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu video böyle en az bir şöyle iki bin like gelirse çok iyi olur. Aynen iki bin, iki bin like, iki bin like. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.